Hedef iki bin yirmi üç Bor Türkiye Dünya Lideri Süper Güç, Borla benzin yapacağız, petrol gaz kralı, ekonomik kalkınma ve işte iki bin yirmi üç süper gücü Türkiye. Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün CraftRise'a bir piyangocu geldi ve siz bu piyangocu sayesinde bedava V I P'ye sahip olabilirsiniz. Peki bu piyangonun, piyangocunun mantığı nedir? Ben bunu size mantığını hemen anlatıyorum. Videoyu beğenirseniz çok tatlı olur. Arkadaşlar piyangocu da Cüce Simon gelmiş. Uzaylı maymunun tekine benziyor.
Ananı.
Direkt zaten spawn'ın en karşısında bulabilirsiniz. Zor bir yere <laughs> koymamışlar yani. Sağ tıklıyorsunuz, zaten burada ne yapmanız gerektiğini de anlatıyor. Piyango nedir diye de. sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi üç ve Türkiye süper güç. Dün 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 dün. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi üç gece birde arkadaşlar bu piyango sonuçlanacak. Peki biz bu piyangoya nasıl katılacağız? Birinci ödüller nasıl olacak falan zaten burada yazıyor. Bir kişi bin R C. Ulan bu bin R C bana gelsin gelmesin, benim ihtiyacım yok. <laughs> yüz kişiye beş R C, elli kişiye on R C, toplam kaç kişiye dağıtılıyormuş? yüz, yüz elli, yirmi beş, yüz yetmiş beş, yüz doksan, iki yüz, iki yüz sekiz, iki yüz yirmi dokuz kişiye ödül çıkıyor arkadaşlar. Peki piyangocu nasıl işliyor? Arkadaşlar geliyorsunuz buradan bak. Satın al, papatya var. Burada da biletlerim var. Satın al kısmından ya coin ile yirmi beş bin coin, benim iki yüz elli bin coin'im var görüyorsunuz. Ya da bir R C ile satın alabiliyorsunuz. Benim hesapta sadece ama sadece bir R C olması lazımdı. Ulan he, burada <laughs> profilden girebiliyorduk. Evet, bir R C'm var. Bu bir R C ile bir alayım hemen şuradan. bir R C ile bir tane aldım. Gördüğünüz gibi iki dört bir bir dört bir sekiz kodlu bir pile, pilet, pilet. Bilet verdi bana ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bizim loncaya gelerek slash lonca katıl Yasin T N C yazarak üç kat coin kazanabilirsiniz. Oyunlarda on coin mi kazandınız? Bizim loncadaysanız otuz coin kazanıyorsunuz. Bu şekilde daha fazla piyangocuyla piyango biletine sahip olabilirsiniz. Loncaya katılabilirsiniz. Neyse, satın al kısmında coin ile satın al diyorum. Basıyorum, alıyorum, basıyorum, alıyorum. Basıyorum, alıyorum. Basıyorum, alıyorum. Bitireyim ben. Coinleri kullanmıyorum zaten. Bitiriyorum bütün coinlerimi. Son bir yirmi dört bin dokuz yüz seksen bir oyun girelim. Bir yirmi coin daha kazanalım ve şu bir tane daha piyango bileti alalım. Bak en hızlı nasıl coin kasılır biliyor musun? Slash lonca katıl Yasin yaptım mı? Yaptım. Tamam, şimdi geldim hemen Skywars girdim, Yasin T N C pekle oynadım mı? Oynadım. Çok güzel. Karşıma bir adam geldi. Hemen onu bir kestim mi? Bakayım. Ay ben disguise olmamışım. Olsun, hiç önemli değil. Bu adamı kestim. Geldi oradan bir dört coin. Of. altı tane daha. Bak kaçma Hüseyin. Hüseyin kaçma Hüseyin. Vur ona, vur. Onun coin'i Allah kahretsin Hüseyin, yapma. Ben öldürdüm. dört coin'de, iki coin'de, yani bir adam da öldürsem bir yirmi beş bin. <gasps> Dur Hüseyin. O. Hüseyin yapma öyle şeyler. O. Hüseyin'in muhabbetini bilmeyenler olabilir. Ben de bilmiyorum. Şaka şaka <laughs> ben biliyorum ve yirmi beş bin coin'i de tamamladım tekrardan. Bir tane de piyango bileti alabileceğim. Oley be. Arkadaşlar aranızda gerçekten normal hayatta piyango bileti alanlar var mı? Onu merak ediyorum. Varsa yazarsanız bana çok sevinirim. Süper bir clean up geliyor. Süper bir clean up geldi. Şurada bir karışıklık.
Öldüm. Ay ölmedim ayol. Öl! Vallahi ölmedim. Dur Hüseyin dur. Oo! Fena kaçtım. Fena kaçtım. Çok iyi kaçtım ama gelme. Ahmet Bey pardon. Pardon Ahmet Bey. Oy, burada düşürdük. İnanılmaz bir hayatta kalma mücadelesi. Sadece bir piyango bileti için gerçek hayatta piyango bileti alan var mı diye soracaktım. Aldınız mı? Siz aldınız mı? Aileniz aldı mı? Anneniz, babanız, kuzeniniz, dayınız. İşte benim dayım on tane aldı falan diyeniniz var mı? Ben almadım. <laughs> Tabii bu bilgi sizin ne işinize yarar ama. He, foto diyor. Gel foto. <laughs> Pardon. <laughs> Benim yalandan oyunculuk peki dört coin artı sekiz coin'den on iki coin daha kazanmış olduk. Ve yirmi beş bin on altı bir oyundan kaç tane kazandık? on altı kaç? yirmi altı tane falan coin kazandık. Oo, yirmi beş bin coin biraz fazla mı olmuş craftrise? Ve son biletimi de alıyorum. Evet arkadaşlar, iki iki sekiz altı beş üç bir, sonu otuz bir. Sonu otuz bir. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu video bu kadardı. Öpüyorum hepinizi. Umarım işinize yaramıştır, beğenmişsinizdir. Bay bay.